Ben diş hekimi Serdar Sıralar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herhalde kendi konumla ilgili şeyler söylemek istiyorum.
Çok önemli bir konu ama o.
Mutlaka.
Çok önemli bir konu, evet.
Mutlaka. Çünkü Türkiye'de diş hekimliği çok problemleri olan bir dal. Hekimler hastalardan zaman zaman şikayetçi olabiliyor. Hastalar hekimlerden, hatta dişler ait oldukları hastadan şikayetçi olabiliyorlar fırçalanmadığı için.
Ha, bu çok ilginç.
Buraya gelmeden önce meslektaşlarım rica ettiler. Ödeme yapmayan hastaların listesini çıkartmışlar. Sonuçta jenerik yerine o isimler akabilir mi diye rica ettiler.
Çok güzel, çok güzel. Hoppala. Hani hoppala demek gerekiyor. Ücreti ödemeyi unutan.
Unutan hastalar belki korkudan bir unutkanlık doğuyor, bilmiyorum.
Unutan. Bir nedenden ücret ödemeyen hastalar.
Ödemeyen.
İsim vermeden bir tane açıklar mısınız? Mesela size en son gelen, hani geçen hafta salı günü.
Şimdi genellikle taktik şu, pardon, affedersiniz.
Efendim nasıl?
Genellikle olay şudur. Hasta gelir, ağrıyan bir dişi olduğunu söyler ve daha sonra bilahare o bölgeye protez yaptırmak kararında olduğunu söyler. Dişi çektirir, randevu alır genellikle hasta.
Ha.
Randevusunu alır ve o gün tabii ödeme yapmaz. Çünkü bu bir hizmet sektörüdür. Hasta muayenehaneyi terk eder ve bir daha göremez.
Orada. Gidiş o gidiş olabilir.
Evet.
Peki şey olabilir mi?
Bu hekim yeniyse olan bir olaydır.
Ha.
Hekim acemi değilse o günün ücretini tahsil eder. Tabii bu yeteneğe kalmış bir şey.
Hemen. Anladım.
Diş hekimi arkadaşımıza hatırlatmak istiyorum. Diğer organlar birer tane veya ikişer tane, maalesef 32 tane dişimiz var. Ve bir türlü bunlar için ödeme yapmaktan kurtulamıyoruz. Bize insaf etmeleri ve indirim yapmaları lazım.
Evet, böyle bir durum var. Böyle bir durum da var.
Ben de cevap vermek istiyorum. Şimdi olayı ticaret gibi görmüyoruz tabii.
Kullanıyorsunuz.
Bu sağlık apayrı bir konu. Eğer ama sayı tek tek önemliyse ve her biri başına para ödenmesi söz konusuysa ben de kendilerinin ağızlarını ihaleye vermelerini öneriyorum. <laughs> Nerede daha ucuz yaptırabilirlerse.
Ağzım çok kıymetli.
Aman efendim, tabii ki.
Kimselere vermem.
Bu
Terlesem de ödüm de patlasa tıpış tıpış dişçiye gidiyorum.
çok iyi diyorsunuz.
Ödemelerimi yapıyorum, günahsızım, masumum.
Evet.
Hatta şu anda dişçiye gitmemi gerektiren bir diş var.
Eyvah.
Yarın oturacağım koltuğa.
Ya gördünüz mü?
Allah yardım etsin. Düşünmek bile istemiyorum.
Allah yardım etsin. Ay yok yok yok, düşünün düşünün canım.
Ne kadar can yakmıyoruz deseler yakıyorlar.
Yakmıyorlar, yakmıyorlar. Yakıyorlar mı? Buyurun.
Efendim iyi akşamlar. Kendimi tanıtayım. Kuaför Murat. Murat Kasap. Yo, saçlarınız gayet güzel.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim ama işte pek görüşmüyoruz kuaförlerle. Ben en son berbere gittiğimde saç tıraşı 150 kuruştu. Sakalla beraber 225 kuruştu, onu hatırlıyorum. Gülmeyin, siz de öylesiniz. Ne gülüyorsunuz bana?
Hanımların saçları çok dökülüyor. Bakın çok ciddi bir olay bu. Bütün hanımlar, Murat Bey saçlarımız dökülüyor, ne yapalım? Şimdi biz zarar verici bir olay yapmıyoruz ama bütün saçlar hakikaten haftada 2-3 kere lavaboyu açtırıyoruz. Yani tesisatçı geliyor, açıyor ve belki 3-5 kilo saç çıkıyor yani.
Bakın çok ciddi bir olaya değiniyorum yani.
Şimdi siz hanımlar lavaboyu niye tıkıyorlar da şikayetiniz mi var? <laughs> Yoksa hanımların niye saçı dökülüyor ona çözüm mü arıyoruz?
Şimdi evet, ona çözüm arıyoruz. Şimdi ben bunu bilmiyorum ama çok özür dilerim. Geçmiş senelerde bu radyasyon olayına bağlıyorum.
Acaba şey de olabilir mi yani son yıllardaki kozmetik bolluğu maşallah yani şampuanlar, kremler, üçü bir arada, ikisi bir arada, beşi bir arada. Acaba bu değişik kozmetiklerdeki kullanılan bir takım petrol türevleri bunlar.
Pardon, pardon, bir saniye hanımefendi cevap vermiyor.
Hanımefendi konuya ilişkin olarak diyor ki
Daha doğrusu ben beyefendinin bu şikayetçi olduğu konudan bütün hanımların şikayetçi olduğu düşüncesindeyim ama sanıyorum birinci problemimiz kuaförlerden geliyor. <laughs> Kuaför malzemeleri bizler üzerinde, bizim saçlarımız üzerinde olumsuz etki yapıyor. Bence bir nedeni daha var. Beylerin de, yani eşlerimizin de hanımların saçının için bu kadar dökülüyor düşünmesi gerekiyor. Bir de <laughs> çalışan hanımların da saçı çok dökülüyor. Yani aslında saçların dökülmesi için bence günümüzde birçok neden var. Ama ilk neden kuaförlerden kaynaklanıyor. <laughs>